Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. İnsanlığın yegane amacı Allah'a kulluk yapmaktır. Bu da onu razı etmek ve öfkesinden kaçmak ile olur. O zaman kulluk, Allah'ın emirlerini yaparak rızasını almak, onun yasaklarından kaçarak da öfkesinden kurtulmak demektir. İşte Allah bu rıza ve öfkeyi ise anne ve babanın rıza ve öfkesiyle eşdeğer saymıştır. Yani yaratmış olduğu kainatın tam merkezine kulluğu, onun da tam merkezine anne ve babanın rızasını koymuştur. İşte kainat bu minval üzerine hayatı ve mematı kovalar ve durur. Abdullah bin Amr'ın rivayetine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ın rızası anne ve babanın rızasına, Allah'ın öfkesi ise anne ve babanın öfkesine bağlıdır. İnanılmaz bir değer değil mi? Seni yaratan hiçbir şekilde seni büyüteni unutmanı istemiyor. Bu yüzden anne ve babanın değerleri Allah'ın isminin tam yanına nispet ediliyor. Yani dininden sonra senin en kıymetli değerlerin annen ve baban denmek isteniyor. Abdullah bin Ömer Kur'an'da üç şey vardır ki yanında zikredildiği şey olmadan tek başına zikredilmesi doğru olmaz dedikten hemen sonra Lokman suresindeki bana ve anne babana şükret ayetini zikretmiştir. Subhanallah. Kendi benliğinizi bir düşünün. Allah indirmiş olduğu kitapta kendi ismini zikrettikten hemen sonra sizin isminizi de zikrederek kendisine ve size şükredilmesini istiyor. Bundan daha büyük bir müjde varsa şayet cennet olsa gerek. Hatta cennet bile peygamberimizin verdiği bilgiye göre bu iki isme, yani anne ve baba rızasına dayanan bir müjdeyle veriliyor. Yani ne dünyanın ne de ahiretin onlarsız olmuyor. Varlıklarına yüce bir değer atfeden Allah, anne ve babanın yokluğuna bile yüce bir değer atfediyor. Şayet babanın arkasından onun sevgisini ve değerlerini zedeleyecek şeyler olursa ilk başta seni hasım olarak Allah karşısına alıyor. Şayet yüreğiniz dayanırsa peygamberin dilinden gelen ve Allah'ın hasmını ifade eden şu sözlere kulak verin. Peygamberimiz, babanın sevgisini koru. Onu kesip atarsan Allah da senin nurunu söndürür demiştir.
Sanki hayatını idame ve ikame etmen için sana verilen nurun tamamı babandan kaynaklı da onun sevgisini korumadığın için sana yol ve yordam gösterecek ışığını da kaybetmiş gibisin. O olmayınca burnunun dibini dahi göremeyen karanlıklar içerisindeki bir zavallısın. Her şey zıttıyla bilinir. İsimlerini kendi isminin hemen yanına kitabında zikreden Allah Azze ve Celle bu defa onların sevgilerini dahi koruyamadığında hemen karşına çıkıveriyor. Hasmın Allah'ın kendisi oluveriyor. Hasmı Allah olan kimse ne kadar da bedbahtır. Babanıza Allah tarafından verilen kıymetin değerini gerçekten hissedebiliyor musunuz? Abdullah bin Ömer Medine'den Mekke'ye yolculuk yaparken bir deveye binmişti. Fakat devesi yorulduğu zaman binmek üzere bir merkebi de yanına almıştı. Bir de belki de sıcaklıktan dolayı fazladan bir sarığı başına sarmıştı. Yolda bedevi bir adamla karşılaşınca ona sen filanca adamın oğlu değil misin diye sordu. Adam evet cevabını verince şu merkebe bin ve şu sarığı da al ve başına sar diye ona telkinde bulundu. Yanında bulunanlardan bazıları bu adama bir iki dirhem verseydin bile yeterli olurdu deyiverince İbn Ömer bu adamın babası babam Ömer'in dostuydu. Resulullah ise şöyle söylemişti. Babanın sevgisini koru. Onu kesip atarsan Allah da senin nurunu söndürür dedi. Bir başka rivayete göre ise ey Ömer'in oğlu, bu adam bir bedevidir. Bedeviler ise küçük şeylerle mutlu olurlar. Ona neden bu kadar çok kıymet verdin dediklerinde o babamın arkadaşıdır deyip yine aynı hadisi zikredivermişti. Yani Allah sizi sadece babanız konusunda değil, sevseniz de sevmeseniz de babanızın arkadaşları hususunda bile sizi kendinize bırakmıyor. Aslında bize merhamet ediyor. Sizin babanıza olan sevginizi sıcak ve daim tutmak istiyor. Allah bedeni olmasa bile toprağın altıyla irtibatınızı elden bırakmıyor. Gayb alemiyle bizim anlamadığımız ve görmediğimiz bir sevgi ağı oluşturuyor. Sanki Allah sizin babanız hayattayken yapmadığınız şeyleri yapmanız için size bir fırsat sağlayarak o kanal üzerinden kabre onun mutlu olacağı bir hayat taşıyor. Abdullah bin Ömer anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. En güzel iyilik babasının vefatından sonra kişinin sevdiği kimselerle irtibatını devam ettirmesidir. Evet, ayrılık acısı yüreğine mi oturdu? Babanla ilgili çıkmaz bir sokakta mısın?
Yaşarken onu razı edemedim mi diyorsun? Pişmanlıkların gözünün önünden gitmiyor mu? Kalbine çöken sızılar gözlerine mi vuruyor? Yaşasaydı her dediğini yapardım mı diyorsun? Gölgesi kafi. Yeter ki gözleri bana baksın mı diyorsun? İşte bu son virajda Allah Azze ve Celle son çığlığımıza yine kendi peygamberiyle bize icabet ediyor. Pişmanlıklarınızı telafi etmek, sevginizi perçinlemek, misyonunuzu tamamlamak, değerinizi yüceltmek ve her şeyden daha önemlisi vefat eden anne ve babanız için kabirde ona nefes olacak son yapmanız gereken meseleyi Allah Resulü şöyle açıklıyor. Malik bin Rebi anlatıyor. Beni Selem kabilesinden bir adam geldi ve ey Allah'ın Resulü, anne ve babamın vefatlarından sonra onlara iyilik adına yapmam gereken bir şey var mı diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet var dedi. Onlara dua edeceksin. Bağışlanmaları için Allah Azze ve Celle'ye yalvaracaksın. Onların tavsiyelerini yerine getireceksin. Dostlarına ikramda bulunacaksın ve onlarsız olmayan sıla-i rahimlerini yapacaksın diye buyurdu. Verdikleri nimet, aldıkları ise hikmet olan Allah Azze ve Celle'ye hamdolsun. Allah'a emanet olun.